Dur bakayım. Abi yok, gitmiş. Vallahi gitmiş. Abim götürmüş olmalı herhalde.
They will die.
Fakir dayan kardeşim, dayan kardeşim, geldik hastaneye. Fakir ne olur dayan, ne olur dayan. Fakir, fakir lütfen dayan fakir. Geldik hastaneye kardeşim. Tamam dayan dayan, ne olur ya, yetiştireceğim seni. Tamam geldik hastaneye, ne olur kardeşim. Pardon pardon pardon, çek. Heh tamam geldik fakir, geldik geldik geldik, tamam. Geldik geldik, dur. Dur. Dur bekle fakir, bekle. Şöyle tamam. Dur fakir, dur. Geldik kardeşim, bekle. Bekle geldik. Doktor! Doktor yok mu? Ah. Ya, dur kardeşim. Dur geldik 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 geldik. Geldik geldik. Doktor bey merhaba. Doktor yok mu? Lütfen. Kardeşim bıçaklandı. Ne olur yardım edin lütfen. Eyvah, merak etmeyin beyefendi. Hemen 3. kata gidebilirsiniz. Üçüncü katta bir doktor olacaktı. Nasıl yani? Şu anda başka bir doktor yok mu? Yok, sadece o doktor var. Lan Allah kahretsin. Neyse. İyi tamam, teşekkür ederiz. Ne demek efendim, geçmiş olsun. Çabuk, tamam kardeşim, tamam. Ah. Fakir. Fakir kaybetme. Kaybetme kendini fakir. Fakir yetiştireceğim seni. Doktor! Doktor yok mu? Heh merhaba. Merhaba. Kardeşim sırtından bıçaklandı. Ne olur yardım edin doktor bey.
Eyvahlar olsun, hemen benim odaya alabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Fakir. Dur. Dur fakir. Tamam sakin ol abicim. Dur. Hemen seni şu yatağa yatırmam lazım. Tamam. Tamam fakir. Fakir merak etme kardeşim, iyi olacaksın tamam mı? Bende kal fakir, ne olur iyi olacaksın tamam.
Beyefendi sizi lütfen dışarıya almak istiyorum. Yani sizi burada tutamam.
Ya doktor bey, ben burada kalsam ne olur ne olmaz.
Üzgünüm efendim ama sizi dışarıya almak mecburiyetindeyim.
Ya fakir merak etme, geri geleceğim. Merak etme, geri geleceğim aslan parçası, merak etme. Doktor bey ne olur elinizden geleni yapın. Lütfen Allah rızası için her şeyi veririm.
Tamam beyefendi, dışarıya çıkarsanız ilgileneceğim.
Tamam doktor bey, çok sağ olun, çok teşekkürler. <laughs> Kim yaptı böyle bir şeyi, kim?
Ulan bunu fakire yapanı bulayım, onu var ya. Onu hayattan bezdireceğim. Onu öldürüp onu mezara sokacağım. Onu kendi ellerimle mezara sokacağım. Döve döve mezara sokacağım hatta onu. <laughs> Allah'ım neler geldi başıma ya Rabbi. <laughs> Fakir merak etme. Buradan çık. Sen buradan çık. İntikamını alacağım. Hiç merak etme kardeşim benim. İntikamını alacağım. Hiç merak etme. <laughs> Neyse tamam, şu arabayı bir park edeyim ya. <laughs> Kim yaptı oğlum böyle bir şeyi? Onu bulayım var ya. Onu kemiklerinden koparıp kendi ağzına ya bir şeyler yapacağım işte. Of! Arkadaşlar gerçekten ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani dur şu arabayı ben bir park edeyim de. Of. Şöyle. Park edemez miyim şöyle arabayı? Şöyle. Tamam, böyle park edebilirim herhalde. Oldu mu? Tamam, böyle olur herhalde. Arkadaşlar geçenki bölümde fakiri bıçakladılar. Ama bıçaklayanın kim olduğunu bilmiyorum. Ben şimdi polise de gideceğim. Polise, yani buralarda polis var mıdır hiç bilmiyorum. Oraya da gideceğim abi. Polise de gideceğim. O fakiri bıçaklayan kimse onun ağzını yüzünü edeceğim abi. Aha da bakın şuraya yazıyorum size. Merak etme fakir, <laughs> intikamını alacağım. <laughs> Oğlum kim yaptı böyle bir şey? Kim yaptı ya? Niye hep bunlar benim başıma geliyor? Neden ya? Neden? Neden? Neden ya? Neden ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben de o zamana kadar şurada bari oturayım. Bekleyeyim doktoru. Of. Ya gerçekten arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim var ya. Ya dinlenecektim evde. Ya çok güzel olacaktı. Birdenbire ne oldu abi? <laughs> Neyse, neyse. Şimdi burada birazcık bekleyeyim de. Of, hastanede de hiç kimse yok bu saatte geldik ama. Neyse, artık bakacağız bir çaresine.
Dur bak ya. Dur bir bakalım şu zengini bir arayalım. Zengin efendi gene ne yapıyormuş? Hiç göremedim arkadaş oranı evde. Kesin zengin gene bir yerlere gitmiştir ya. Of zengin of! Hepsi senin yüzünden oldu. Kardeşine sahip çıksaydın o zaman da hiçbir şey olmayacaktı. Neyse şöyle zengini bir arayalım bakalım. Yağmur da yağıyor ama neyse. Şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Ha tamam. Oldu herhalde. Aha telefon çalıyor. Kim arıyormuş? <gasps> Abim arıyor. Hayır. <laughs> Ne diyeceğim ben şimdi abime? <laughs> Ya ne diyeceğim ben şimdi? Olamaz, abim arıyor. Ne diyeceğim? Dur bakayım. Yok yok, açamam açamam, kusura bakma abi. Yok kapat kapat. Yok ben bir süre açmayayım en iyisi. Ya da açarım. Derim ki balık tutuyorum falan, balığa gittim. Ya ne diyeceğim artık, of ya. Neyse. Aa tekrardan arıyor. Ya vallahi tekrardan arıyor. Ya ne diyeceğim ben şimdi abime? <laughs> Of of, kafayı yiyeceğim. Neyse. Çalsın dursun. Bana ne ya, ne yapayım? Allah Allah. Ya en iyisi de kapat ya. Of. Ettim içine. Dur bakayım. Aa, akşam olmuş. Dur. Şöyle. Yağmur da yağıyor ama neyse şöyle gideyim hemen. Ben ne yaptım ya? Ya ben nasıl bir şey, ya ben nasıl yaptım böyle bir şeyi ya? Nasıl yapabildim ben böyle bir şeyi? Of neyse. Ya <laughs> abim beni gebertecek. Belki de beni kardeşlikten silecek. Ah, Allah bir dakika. Şuradan dolaş. Ya kesin beni kardeşlikten silecek. Ya ben ne yaptım? Salak zengin. Salaksın oğlum sen. Sen salaksın. Niye gidip kardeşini bıçaklıyorsun? <laughs> Uf, dur gideyim de en azından eve gidip yemek falan alayım ya. Aa tamam. Abim dur bakayım, fakir hala da orada mı? Orada mıdır acaba? Dur bakayım. Ha. Abi yok, gitmiş. Vallahi gitmiş. Abim götürmüş olmalı herhalde. Vallahi götürmüş olmalı.
Eyvah, ben ne yapacağım? Gördü kesin fakiri ve kimin bıçaklattığını öğrendi. <laughs> Neyse, boş ver. Dur şöyle yemek alayım birazcık. Şöyle azıcık 8 tane şeyler alsam yeterli ya. 8 tane ama. O kadar çok değil. 8 tane tavuk. Daha sonra da 8 tane biftek, 8 tane kurabiye. Tamam. Dur dur. Heh, tamam oldu. Tamam, yemek de aldık. Şimdi gidebilirim. Kapıyı kapatayım mı? Neyse kapatayım ya. Şimdi birileri falan girer. Şöyle kapatalım da. Çünkü birileri falan girer arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben ne yaptım ya? Geçen bölümde fakiri bıçakladım. Ve daha sonra da abim onu aldı mı hiç bilmiyorum. Ben de o sırada mağaraya kaçmıştım zaten. <laughs> Çabuk olmam lazım. Çabuk gideyim. Kimsenin beni görmesini istemiyorum. Çabuk koş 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 koş. Ben nasıl bir şey işledim? Ben nasıl bir şey yaptım? <laughs> Ya <laughs> arkadaşlar yorumlarda yazın, ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım ya? Lütfen yardım edin arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şöyle tamam, bunları sandığa koyayım. Belki yarın yerim bunları. Yani ne yapayım, evde tek yemekler bunlar. Neyse. Aa, abim gene arıyor ya. Abi ne istiyorsun benden ya? Ya benden ne istiyorsun? Kapat şu telefonu, yeter ya. Öf. Allah Allah, herkes de üstüme gelip duruyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Ya tabii aramakta haklı çünkü beni de merak etti. Ben de evden kaçtım o sıra. <laughs> Ama ne yapabilirdim? Fakiri öldürdüm. Eğer fakiri bıçaklamasaydım ya da bıçaklamış bir halde görseydi ya da benim yanında görseydi beni gebertirdi o zaman. Belki bana bir şey falan yapardı. <laughs> Ya niye hep ben böyleyim ya? Ben neden hep kardeşimi sevmiyorum ya? <laughs> Ama o da çok kaşınmıştı. Beni yok abime söyleyeceğim seni, yok seni şöyle yapacağım. Şımarıyordu yani. Ya of. Ya abi kapat şu telefonu, yeter ya. Yeter, engelleyeyim bari, dur. Şöyle. Şöyle çabuk engelleyeyim de hiç aramasın. Tamam engelledim. <sighs> Ya. Neyse sabah artık bunları yeriz, ne yapalım ya. Kahvaltı niyetine bunları yiyelim. Ya of ya of ya of. Niye açmıyor bu çocuk telefonunu?
Dur bir daha arayacağım. Nasıl? Lan nasıl? Lan bu çocuk beni engelledi mi? Ya zengin, senin yapacağın işim ben var ya. Ya of of. Of zengin of ya. Neyse, engellemiş beni ya. Sen beni nasıl engelleyebilirsin? Oğlum bak, kesin bu zenginde bir iş var. Zaten telefonlarını da açmıyor. Bu çocukta kesin bir iş var. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Her neyse. Şu doktoru bir bekleyelim ya. Of. Vallahi <laughs> ya nereden geldi bu benim başıma ya?
Olamaz, durum çok ciddi. Buraya gelirken çok fazla kan kaybetmiş. Of, Güneş Bey'e nasıl açıklayacağım ya? Of. Buraya gelirken çok kan kaybetmiş. Of. Neyse çıkıp bari söyleyeyim ya.
Of ya of, bir çıkamadı şu doktor da ya. Hadi ya. Çık da bari ne olduğunu söyle artık.
Güneş Bey.
Heh doktor bey, fakirin durumu nasıl doktor bey? Ne olur ne olur bir şey söyleyin.
Güneş Bey, elimden gelen her şeyi yaptım ama maalesef.
Ya nasıl maalesef? Doktor bey nasıl maalesef? Bak o benim kardeşim doktor. Eğer onu ya yaşattırırsın ya da ben yapacağımı yaparım, tamam mı?
Şş, bana bak. Bana öyle emirler veremezsin. Ben görevimi yapıyorum, tamam mı?
Doktor bak o benim kardeşim he. Doğru düzgün konuş.
Güneş Bey gerçekten bakın. Elimden gelen her şeyi yaptım ama çok kan kaybetmiş buraya gelirken. Ameliyata sokmamız lazım. Eğer ameliyata sokarsak belki yaşama şansı var.
Ciddi misiniz doktor bey?
Bakın Güneş Bey, beni dinleyin. Eğer kardeşiniz ameliyata girerse yaşama riski var. Eğer ameliyata da giremezse maalesef ki <sighs> başınız sağ olsun.
Bak doktor, bak benden doğru düzgün konuş ha. Bak bu hastaneyi başınıza yıkarım. Ya benim kardeşimi iyileştireceksiniz ya da buradan defolup gideceksiniz. Yoksa bu hastaneyi başınıza yıkarım, tamam mı lan?
Lütfen Güneş Bey bakın sakin olun. Ben sadece işimi yapıyorum, tamam mı?
Bak doktor, bak Allah rızası için. Bak ne olur para veririm, rüşvet ver. Bak ne olur kardeşimi iyileştir yeter ki. Bak ne olur para veririm, bak 1 milyonluk para veririm sana lütfen. Lütfen kardeşimi iyileştir doktor, lütfen.
<laughs> Yalvarıyorum sana, ne olur doktor. Ne olur. Ne olur benim kardeşimi iyileştir. Ne olur gene geri hayata döndür onu. Ne olur doktor. Ne olur diyorum sana, ne olur.
Tamam tamam. Merak etme, kardeşini iyileştireceğim. Merak etme. Ama azıcık zamana ihtiyacım var, tamam mı? Şimdi bir sürelik kardeşim burada kalacak, tamam mı?
Tamam doktor bey. Size güveniyorum. Size güveniyorum ve kardeşimi iyileştireceğinize de güveniyorum.
Tamam. Şimdi evine git. Ve daha sonra da ben seni bir şey olduğunda çağıracağım.
Tamam doktor bey. Her şey için teşekkür ederim. Her şey için sağ ol doktor bey.
Ne demek? Görevimiz. Merak etme, kardeşini ben iyileştireceğim. Şimdilik ona burada ben bakacağım, tamam mı? Sen hiç merak etme, kafana takma, tamam mı? Ben seni zaten bir şey olduğunda hemen arayacağım.
Tamam, teşekkür ederim doktor bey. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim doktor bey. Ya rica ederim, ne demek ya, Allah Allah. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay doktor bey. Bay bay. <laughs> Oğlum o adamı bulayım ben var ya. O adamı yaşatmayacağım lan. Kardeşime bunu yapıyorsa, bak kardeşime bunu yaptıysa o adamı ben yaşatmayacağım. O adamı sürüm sürüm süründüreceğim, geberteceğim o adamı. Göstereceğim ben ona. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse, ağlamayacağım. Ağlamayacağım lan. O adamı bulacağım. O adamı sürüm sürüm süründüreceğim. Bak benim adım Mehmet Güneş Yıldız ve ben o kim yaptıysa benim kardeşime, kardeşimin intikamını alacağım. Neyse arkadaşlar, video burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Ne olur fakirin iyileştirmesi için bu videoya sonuna kadar like atın, abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, fakir için yapalım bunu. Fakiri iyileştirmemiz için size bırakıyorum bu işi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Fakiri iyileştirmemiz için elimizden gelen her şeyi yapalım. Ama siz fakiri iyileştirmek için bu videoya like atıp ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Ve fakir iyileşecek. Hadi bakalım, size güveniyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.